Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Cihan Çanak dün Trabzon'a geldi ve ilk açıklamasını biraz değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz Efkan Ankaragücü'nde istediğimiz bir oyuncuydu. Bu transferdeki son aşama ne? Trezeguet'e resmi bir teklif geldi iddiası var. Gene Trabzonspor takımımızın gündeminde bulunan Ndidi ile alakalı yurt dışı basınında bir haber var. Tabii Gigot'la alakalı son gelişmeler ne? Stoper konusunda gene problem yaşıyoruz. Yeni transferlerimizden Barisic antrenmanına katılmadı. Neden katılmadı bunu şimdi sizlerle beraber paylaşacağız. Son durumu neler? Elimden geldiğince yorumlayacağım arkadaşlar. Tabii Onuachu gündemi sallamaya devam ediyor. Dün videomuzda şey söylemiştik hatırlıyorsanız, arkadaşına Trabzonspor forması hediye etti demiştik ve kontradan bir daha geldi arkadaşlar. Başka bir görüntü şeklinde. Bunu da bir değerlendireceğim ve Onuachu'yu ciddi ciddi konuşmak istiyorum sizlerle. Aynı şekilde de Emirhan İlkan da Trabzonspor takımımızın şu an anlık gündemine giren ve almak için görüşmeleri başladığı bir isim Emirhan. Bakalım gelişmeler nasıl olacak göreceğiz ama dün biraz değerlendirdim Emirhan'ı. Dün yoldan gelmiştik biliyorsunuz. Çok analizini yapamadık ama Emirhan'la alakalı şimdi sizlerle beraber biraz daha fazla konuşmak istiyorum. Şimdi dün Barisic antrenmana katılmadı arkadaşlar. Bireysel olarak oyuncuya antrenman yaptırıldı. Çünkü neden bireysel olarak yaptırıldı? Bazı yerlerinde ağrıları oldu artık. Arka delesinde mi oldu, kasında mı oldu bilmiyorum ama tabii tatilden dönüş bir heyecanla belki birazcık sıkmış olabilir antrenmanda. Biz bunları çok yaşadık. Arkadaşlarımız yeni transferlerde özellikle çok oluyor. Herhalde birazcık zorlamış olabilir. Uçak yolculuğundan gelip tekrar ya da direkt tempoya girmiş olabilir. Hocalar bazen sorabiliyor nasılsın diyorsun. İyiyim hocam diyorsun heyecanla beraber. Ve ufak bir ağrı hissetmiştir. Ufak bir böyle hamlık ağrısı da olabilir. Çünkü niye? MR'a girmiş arkadaşlar. O kadar hani risk etmek istemediler. Ciddi bir durum olmaması adına Barisic MR'a giriyor ve herhangi bir ciddi bir problem olmadığından dolayı da oyuncu bireysel çalışıyor. Ağrıları geçtiği dakikada arkadaşlar yarın bakılacak buna veya bugün bakılacak buna. Bir iki gün dinlenecek deniliyordu. Bireysel çalışacak deniliyordu. Yani hafta sonu bakarlar nasıl olur bilmiyorum ama oyuncunun ciddi bir problem yok. Takıma katılacak. Bunlar dediğim gibi olur. Daha çok duyacağız böyle haberleri. Çok ciddi bir problem olmasın. Tedbir amaçlı MR'a girmiş. Ağrısı olmaması güzel Barisic için. Şimdi Cihan Çanak dün geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Oyuncu biliyorsunuz ne demiştim sizlere? Abdülkadir Ömür'ün fiziklisi. Yani hemen hemen yaptığımız analizler, oyuncu benzetmeleri bile hemen hemen tuttuğunu düşünüyorum. Niye biliyor musunuz? Ben sizlere ne dedim? Abdülkadir Ömür'ün bir tık daha fiziklisi dedim hatırlıyorsanız. Hatta bazı arkadaşlarımız dedi ki ya abi Abdülkadir Ömür'ün bir tık fiziklisiyse hani tarzı aynıysa biz ne yapacağız gene Abdülkadir Ömür'ü gönderdik ne alaka falan diyenler olmuştu.
Arkadaşlar Cihan Çanak Trabzonspor'da şampiyonluk yaşamak istiyorum dedi. 61 numaralı formayı giymek istiyorum dedi ki bana göre şimdi Trabzon'un altyapısında yetişip, Trabzonspor'umuzun altyapısında yetişip A takıma çıkan Trabzon'u arkadaşlarımız 61'i giymek ister. Başka yerde Trabzonsporluyum diyebilir. Diyemez, diyebilir pardon. Ama dışarıda bir kardeşimizin, transferin gözdesi bir kardeşimizin Trabzonspor'la net açıklamalar yapması, bu transfer döneminde Trabzonspor'a gelmek için ciddi bir çaba sarf etmesi, bizim ekonomik anlamda ve manevi anlamda da yüceltmesinden dolayı şimdi Cihan Çanak 61 numaralı formayı giyeceğim demiş. Giyebilirim demiş. Yani belli ki istemiş 61 numaralı formayı oyuncu. İnşallah olur. Hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Karakter olarak hak ediyor. İnşallah onu sahada da gösterir. 61 numaranın ağırlığı fazladır. Çok önemli isimler giydi bu numarayı. Ve ben inanıyorum Cihan Çanak inşallah Abdullah Avcı ile iyi bir sinerji yakalarlarsa, Abdullah Avcı ona forma şansı verirse, Abdullah Avcı oyuncu tabii ki de alacak formayı ama Abdullah Avcı'nın da ona birazcık hani genç oyuncularda biraz okşamak lazım arkadaşlar. Bu tarz oyuncular biraz okşanmayı istiyor. Nasıl Abdülkadir Ömür'ün üzerine çok durdu Abdullah Avcı. Kötü oynarken oynattı, isteksizliği çıkarttı, baba oğul ilişkisiydi. Son dönemde kopuk oldu. Ayrı bir şey ama şuraya bağlıyorum. Cihan Çanak dün dedi ki idolüm Abdülkadir Ömür dedi arkadaşlar. Yani oyun stili çok benziyor. Dribbling özellikleri, topa sürüşü, araya atışı, adam eksiltmesi o kadar benziyor ki Cihan Çanak. Ve Trabzonspor takımımız Cihan Çanak kadrosuna kattı. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi oyuncunun videosunu izlemişsinizdir sosyal medyada. Trabzonsporlu olduğunu her platformda her zaman söylemiş. Ve bayağı iyi Trabzonsporlu olduğundan dolayı da tabii ki de sevindik arkadaşlar. Yani yalan değil, sevindik. Adam tabii ki de Trabzonlu veya Trabzonspor olması çok önemli değil. İyi oyuncu olsun bize. Dünyanın neresinden gelirse gelsin. Ama böyle de bu yaşta bu kadar karakter koymak da her baba yiğidin harcı değil. Burada da hakkını vermek için söylüyorum bunu arkadaşlar. Trezeguet teklif geldi iddiası var. Resmi bir teklif geldi. Arabistan'da Trezeguet'in adı neredeyse hiç inmiyor transfer haberlerinde. Mısır'da da adı çıkmıştı bir dönem ama Mısır'a dönme şansını ben çok düşük görüyorum. Premier Lig'den adı gelmişti. Premier Lig'e de ben şu an için görüntüyü düşük seviyede görüyorum. Çünkü iyi bir maaş kazanıyor. Trezeguet'in transferi gündemde. Trezeguet'i Arabistan'dan gene bir resmi bir teklif geldi iddiası var. El Ahly istiyor denmişti ama kulübümüz Trezeguet'in gelen teklifini cılız buldu ve teklifin yükseltilmesini talep etmiş. Şimdi Trezeguet satış listesinde mi? Neden? Biz Trezeguet'i kesinlikle satmayacağız demiyoruz. Teklif geldi, kabul etmedik. Teklifi yükseltilmesini bekliyoruz. Arkadaşlar Nwakaeme'nin gelmesiyle beraber bazı arkadaşlarımızın yorumlarını okuyorum. Trezeguet'e gerek yok, satılsın abi demiş. Dünkü videomun altında ben ufaktan söyledim. Trezeguet ile alakalı da bir gelişme var dedim. Videomuz yoldan geldik, yorgunduk, çok uzayacaktı. Onu dedik yarın konuşalım.
Trezeguet farklı bir oyuncu arkadaşlar. Nwakaeme'nin tempo anlamında nasıl olacağını göreceğiz. Yaş geldi 35'e. Nwakaeme'nin nasıl bir performans vereceğini, sakatlık yaşayacak mı? Yani Nwakaeme'ye güvenip Abdullah Avcı'nın direkt yola çıkacağını ben düşünmüyorum. Bir kere Nwakaeme'yi sağ, sol 10 numara. Santrafor'da dahil görebiliriz zaman zaman. Çok yönlü değerlendirecek Abdullah Avcı. Ve Trezeguet ve Visca'nın ikisi de çok fazla geriye yardım ettiğini söyleyebilirim. Bu oyuncu biraz daha takım oyuncusu. Abdullah Avcı'nın kafasındaki formatlara yakın oyuncular aslında Trezeguet ve Visca. Zaten Nwakaeme'nin gönderilişinde biraz da takım oyunundan biraz daha kopuk olması da etkendi diyorlar. Abdullah Avcı'nın böyle söylediğini iddia ediyorlar ama ben hoca yani öyle söyleyip de şu an alması, ben olsam başkan, ya hoca sen 2 sene önce bunu söyledin. Şimdi sen bu adamı bana al diyorsun derim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun derim yani Ertuğrul Doğan'ın yerinde olsam. Ama işte gazeteci iddiası oldu. Ben de tabii ki de kulübümün vermiş olduğu bilgiye inanmak zorundayım. Abdullah Avcı'nın istediği söylendi ve daha önce de Abdullah Avcı'nın göndermediği söyleniyor. Abdullah Avcı da benim onun gidişiyle alakası yok dedi. Kulüp ekonomik anlamda falan diye bir açıklama yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım burada da durum bu şekilde. Nwakaeme de bu arada pazar günü geliyor. Bombayı sona sakladık gibi duruyor. Pazar günü inşallah Trabzon'da olacak. Neden pazar günü Nwakaeme? Neden pazar günü? Nevzat Başkan'la beraber gelecek haberi var. Tabii Nevzat Başkan'ın bu Nwakaeme transferini bitirdiği için belki de beraber gelelim, beraber gidelim istemiş olabilirler. En doğal hakları. Nwakaeme'nin de pazar günü bombayı sona sakladılar arkadaşlar. O da Nwakaeme. <laughs> Başlarda bunu yazalım. Bakın şu an hoşuma gitti. Bombayı sona sakladılar diyelim. Nwakaeme'miz sona saklandı. İnşallah güzel bir sezon geçirir Nwakaeme. Güzel bir sezon geçirmesini istiyorum Nwakaeme'nin arkadaşlar. Hemen şurada hemen bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Arabistan'da da Nwakaeme şimdi güzel bir performans sergiledi aslında. Kötü değildi. Bir sakatlık dönemi yaşadı. İşte sakatlık da yaşayabiliyor. Bakın 27 tane maç oynamış. 6 tane gol, 5 tane asist yapmış. Toplam 1900 dakikada oynamış. Yani 27 tane de maçı var. Gene 6 gol, 5 tane asist yapmış. Ölüsü bile iş yapıyor Nwakaeme'nin. Her zaman her ligde oynar arkadaşlar. Öyle Arabistan Ligi de artık eskisi kadar küçümseyeceğimiz bir lig olmadığını söylemek istiyorum. Ndidi bizi ilgilendiren bir isim. Leicester City çok ciddi anlamda istiyor. Caught Offside diye bir site tarafından haber yapıldı. Leicester City'den gelen bir teklif var ve bu teklifi Ndidi yetersiz olarak reddetti deniliyor. Bizim ulusalımızda ve basınımızda, ülkemizde de Ndidi'ye verilen en iyi maaşı bizim verdiğimiz söyleniyor. Burada da bir Ndidi var ama şimdi Ozan Tufan, Lundstram, Mendy, Umut Güneş, Emirhan İlkan adı geçiyor. Ndidi'nin adı geçiyor. Bir 8 numara falan denir ki hani hep aynı tip oyuncular geliyor biraz. Ozan Tufan evet 8 oynayabiliyor ama daha bir defansif yönü de yüksek bir oyuncu. Mendy öyle, Lundstram öyle. Şimdi Ndidi de öyle dersen burada birazcık çarşı karışıyor. Ndidi'nin de böyle bir durumu söz konusu oldu. Şimdi arkadaşlar Emirhan İlkan.
Harbi orta saha oyuncusu. 20 yaşında Ümit Milli Takımımızın oyuncusu. Piyasa değeri 3 milyon euro. Torino'dan bu oyuncuyu nasıl getirebiliriz? Önemli olan soru bu. Gelecek vaat edebilen bir oyuncu. Sıkıştığında sağda, solda ve ortada oynatabiliyorsun. Bakın bu sezon 15 maçını 10 numara pozisyonda oynamış. Merkezde 13 tane maç oynamış. Sol kanatta 3 tane, sağ kanatta 2 tane, sağ bekte de 1 tane maç oynamış. Hemen hemen bütün mevkilerde oynayabilen, özellikle hücumdaki bütün mevkilerde performansını iyi verebilen bir Emirhan İlkhan var. Bu tabii ki de Abdullah Avcı'nın tam aradığı bir portföy. Genç milli takımlarımızın da yıldız oyuncusu. Çok önemli bir oyuncu. Torino aldı bu oyuncuyu. Biz bu oyuncuyu istiyoruz arkadaşlar. Biz bu oyuncuyu nasıl getirebiliriz? Orası önemli. Ne kadara mal edebiliriz? Orası önemli. Ve resmi bir görüşme gerçekleştirildi deniliyor. Şimdi bu daha önce basına yansımayan bir haberdi ve dün bu Emirhan haberi geldi. Burada Trabzonspor takımımızın tabii ki de hamlesi çok önemli. Burada tabii ki de çok flash bir gelişme, sürpriz bir gelişme oldu. Hani Ozan Tufan var, Umut Güneş var. Orta sahaya bir hamle daha gelmez diye düşünüyor. Cihan Çanak var. Bakın 8'de de oynayabiliyor. Yani bununla beraber biraz daha yerlide birazcık daha kademeli bir şekilde sayıyı yükseltmeye çalışıyoruz ama <laughs> bakalım bir hamle de burada gelecek. Oyuncunun dediğim gibi 4 mevkide de oynayabildiğini, bu sezon 34 tane maçta 2 gol 3 asist yaptığını belirtmek istiyorum. Süper Lig'de de 41 tane maç 2 gol 2 asisti var toplam bizim ligimizde. Serie A'da 12 tane maç oynadı. Çok fazla forma şansı yakalayamadılar. Kiraladılar. Başakşehir'e geldi. Emirhan İlkhan iyi bir merkez orta saha oyuncusu. Onuachu herkese nispet tam Yaremchuk fırlıyor dedik dün. Dedim ki tam Yaremchuk'la tekrardan masaya oturulma kararı alındı. Tam bitirilmek üzere dendi. Onuachu çat arkadaşına formayı verdi. Bunu konuştuk. Gene dün gece bir baktık abi Onuachu bu sefer koşu bandında koşuyor. Ayağındaki şort Trabzonspor şortu. Yani şimdi bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bunlar da bizi ateşlendiriyor. Bunlar bizi heyecanlandırıyor. Onuachu diyor ki beni alın. Ya bu kadar hani istekli bir oyuncuyu ne yapıp edip almamız lazım. Yurt dışı basınında sizlere bunu söylemiştim. 11 milyon euroya kadar bonservisi çekildi denmişti. Bizim de hani 7 milyona kadar bu oyuncuyu alabiliriz. 6-7 milyon eurolar konuşuluyor demiştik. Hatırlıyor musunuz? Yani bana göre Nwakaeme diyorum, Onuachu bu süreç içerisinde bekledikçe fiyatını aşağı düşürecekler. Çünkü Onuachu da bize gelmek istiyor ve Onuachu da ben Trabzon'a gideceğim diyor. Bizi istediğini söylüyor. Menajeri de bunu söyledi. Onuachu da bunu söylüyor. Başkan da bunu söylüyor. Burada da Onuachu'dan beklememiz gerekiyor demek ki. Biz Onuachu için bazı fedakarlıklar yapıyoruz. Onuachu da bizim için yapıyor. Bir söz kesilirse Samsun takımıyla alakalı oyuncu tamamen kafadan silmiş. Yani Trabzonspor'umuzun şortunu giymesi tesadüf olmadığını düşünmüyorum. Bu adam koca adamın şortum yok arkadaşlar da Trabzon'un şortunu giyecek. Trabzon'umuzun şortunu giyecek. Ben açık söyleyeyim. Onuachu beni heyecanlandırıyor. Buradan bir sürpriz bekliyorum. Hani Bir yıldız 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 diyoruz. Hani nerede transferler falan diyoruz ama al gelsinler abi Onuachu'yu. Gene taraftarın gönlünü kazanır başkan. Gene kazanır başkan. Birçok iş adamımız var. Artık birisinin çıkıp birini yumruğu vurması gerekiyor. Hadi alalım şunu demesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok önemli bir oyuncu. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. Çok fazla Yusuf Yazıcı sorusu var. İşte İstanbul haberleri var deniliyor. Arkadaşlar Yusuf Yazıcı'nın Trabzon'a gelme ihtimali ben düşük görüyorum. Zaten geldi olmadı. Bir daha gelip bir daha olmazsa burada yüz göz olur. Olmaz. Benim düşüncem Yusuf Yazıcı'nın yolu açık olsun. İstanbul'a da gelmek düşüncesinde değil deniliyor. Oyuncu Avrupa'da devam etmek istiyormuş kariyerini ama İstanbul'a da işte ailevi sebeplerden dolayı gelecek haberleri vardı ama bir Avrupa'yı yoklayacak gibi duruyor gene ama belki de Avrupa olmadı ben Türkiye'ye dönüyorum deyip son dakika bir yere de imza atarsa ben şaşırmayacağım. Bakalım hani bizim oyuncumuz olduğu için, eski oyuncumuz olduğu için ve bizim de bizimle bağı olan bir isim öyle veya böyle konuşalım istedim arkadaşlar. Gigot biraz moral bozdu. Gigot'un biraz bu istekleri can sıktı. Maaş konusunda artı işte başka takımlardan teklifleri değerlendirme konusunda birazcık canımızı sıktı Gigot. Orada da böyle bir durum söz konusu. Bu arada bugün Kap da gelecek inşallah. Cihan Çanak'ın da maliyetini görelim bakalım. Artı Gigot'u konuştuk. Artı Efkan Bekiroğlu biliyorsunuz Ankaragücü'nün 10 numarası. Gene gündemde olan bir oyuncu. İlk gündeme çıktığında şunu söylemiştim. Trabzonspor Kulübü 1,5 milyon euroyu bastırıp almaz demiştim. Niye dedim bunu? Çünkü ikili ilişkilerden dolayı. Abi ya, olmaz. Böyle bir yerli oyuncu da yerli bir takım yani izinsiz bir şekilde oyun takımının rızasını almadan olmaz. Bir şekilde rızasını almamız gerekiyor ve biz bundan dolayı bir adım geri çekmişiz kendimizi arkadaşlar. Aramız bozulmasın ikili ilişkilerden dolayı rızasını alalım. Hani ben de şunu söylemiştim. Ya bir takas önerelim. Elimdeki bir sürü oyuncu var. Arkada ordu gibi oyuncu bekliyor. Bir takas öner. Efkan al. Ver iki tane bir tane oyuncu. İşte alt lige düşmesi kötü oldu ama gidecek gene oyuncularımız var. İşte yetiştirdiğimiz var. İşte isim vermek istemiyorum. Yanlış anlaşılma olabilir. Yani birkaç tane Türk kardeşimiz de var. Gönderilebilir diyeyim daha doğrusu. Öyle söyleyelim. Yabancılar var gene. Bakarsın iyi bir para verirler. Giderler. Belli olmaz. Efkan'daki durum bu şekilde arkadaşlar. Muhammed Şam, Nunez bunları değerlendiriyoruz. Gün içerisinde tekrar değerlendiririz. Yani aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.